Baba ve oğul Helheim'dan içeri girer girmez Garm'ın devasa cüssesine tanık olacaktır. Dev kurt muazzam boyutuyla her yeri bir harabeye çeviriyor, açtığı yarıklarla 9 diyarın güvenliğini tehdit ediyordur. Loki ise hayvanlara olan düşkünlüğü sebebiyle babasının kurdu öldürmemesi adına sürekli telkinler verir. Ama Sparta'nın hayaleti çözüm odaklı bir kimse olduğu için duygularını bastırmakta üstüne yoktur. 9 diyarın güvenliği Garm'ın ölmesine bağlıysa Garm ölecektir. Epik bir savaştan sonra azgın kurdu alt etmeyi başarır dostlarımız. Ya da öyle olduğu sanılır. Nitekim sadece dakikalar sonrasında yeni bir savaş daha boy gösterir. Garm'ı bu şekilde yenemeyeceklerini anlayan Loki'nin aklına ilginç bir fikir gelir. Hatırlatmak adına videoyu burada durduruyor ve oyunun en başına gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Oyunun en başında Fenrir isimli kurdun öldüğünü görmüştük ve ölürken Loki kendisine bir şeyler söylemiş, akabinde kurdun ağzından bir nevi ışık halelerine benzer şeyler çıkmıştı. Ancak o halelerden birisi küçük dostumuzun bıçağına girmiş ve öylece kalmıştı. Yani hikayeye göre Fenrir ölürken Loki istemeden de olsa bir büyü yapmış ve ruhunun bir parçasını bıçağına koymuştur. Özetle Loki'nin planı Fenrir'in ruhunu Garm'ın bedenine koymaktır.
No! Please work, please work, please work! I'm sorry! Ah!
What happened?
We gotta find him. Come on.
Loki ilginç planını devreye soktuktan sonra dev kurt kaçmaya başlar ve çok geçmeden köhne bir yerde köşeye sıkışır. Karanlıkta kalan sipsivri dişleriyle hırlarken Kratos ve Loki için hala bir tehdit gibi görünmektedir.
It's over now.
Ta ki Loki kendisine sesleninceye kadar.
Fen? Are you?
Good boy. Yeah. I missed you too.
9 diyar için her geçen dakika büyük bir tehdit oluşturan Garm, bundan böyle Loki'nin sadık dostu Fenrir olmuştur.
We did it.
Sit. How is this possible?
It's giant magic.
Fenrir açtığı yarıkla eve dönerken dostlarımız yolculuklarına kaldığı yerden devam ederler ve biraz ilerledikten sonra bir önceki hikayede gördüğümüz dev kartalla karşılaşırız. İtiraf etmek gerek burada büyük bir hayal kırıklığı olduğu aşikardır. İlk oyunda Kratos'un Helheim bekçisiyle yaptığı savaşı uzaktan izleyen, gemi yolculuğunda da kendisini gördüğümüz, hatta daha da önemlisi hemen yanı başında Zeus'un olması, Mimir'in asla oraya gitme dediği yerde tüneyen, kafalarda onlarca soru işaretinin oluşmasına yol açan, belki de gören herkesin kim bu yaratık dediği Hraesvelgr isimli dev kartalla olan görüşme sadece Helheim'da açılan yarıklar üzerine olacaktır. Yani özetle Kratos'un ben burada babamı gördüm, sen kimsin, necisin demesini beklemedik değil. İlerleyen zamanlarda da açıkçası ne olur bilmiyorum sevgili arkadaşlar ama bu videoya ana hikayeden devam ettiğim için konumuza geri dönelim. Baba ve oğul Sindri'nin evine dönmeden evvel Kratos bir anlığına duraksar. Eski haline geri döndüğünü anlatır oğluna. Kimseye güvenmeyen, devamlı öfkeli olduğu, yenilmez bir savaşçı olduğu haline döndüğünü. Kratos'un kendisine yaptığı bu öz eleştiri belki de bu topraklara ayak bastığından beridir sakladığı asıl kimliğinin bir tezahürüdür. Helios'un başını gövdesinden ayıran, Herkül'ün kafasını bir sakız gibi çiğneyen, Zeus'u yumruklarıyla öldüren ve benzeri gibi tam olarak bir tanrı katili olduğu zamanlardaki gibi herkese karşı güvensizlik duyduğu için oğlundan özür diler. Üzgün olduğunu söyler. Loki ise üzgün olma, daha iyisi ol der. Tıpkı bir zamanlar babasının kendisine dediği gibi.
Only fire! Only fire. When I tell you to fire.
I'm sorry.
Do not be sorry. Be better. Find it.
Görünüşe göre boynuz kulağa geçmiş gibidir. Loki'nin kurduğu bu manidar cümle Sparta'nın hayaletinin yeniden gülümsemesine yol açar ve oğluna bir kez daha gururla baktığını görmüş oluruz.
I am sorry.
Don't be sorry, Father. Be better. Let's go home.
Son olarak bu anlarda baba ve oğul birbirlerine bir söz verirler. Yan yana olmasalar da, birbirlerini görüp asla duymasalar da ikilinin kalbi her daim beraber çarpacaktır. Bu önemli detayı özellikle anlattım. Her şey sona erdiğinde ne demek istediğimi hep birlikte görmüş olacağız. Baba ve oğlun arasındaki buzlar tamamen eridikten ve her şey eski haline döndükten sonra yeni bir plan yapmak için Sindri'nin evine gidilir. Loki sebebi olduğu her şey için özür diler ve her ne kadar çok kötü şeyler olmuş da olsa tüm ekip büyük bir olgunluk gösterip genç adamı affeder. Ardından maskeden bahis açılır. Odin'in peşinde olduğu şeyi bütün çıplaklığıyla anlatır Loki. Mimir, Sindri ve Freya maskenin işe yaramaz olduğu hakkında, bunun sadece Odin'in bir saplantısı olduğu hakkında konuşurken Tyr ise maskenin çok önemli olduğunu ve sonsuz bilgiyi göstereceğini söyler. Kabaca Odin'in ağzından konuşur. Ancak ormanın cadısı bunlara ayıracak vaktim yok. Odin'e saldırmıyorsak kardeşimi kurtarmam gerek diyerek Vanaheim'a gideceğini söyler. Bir süre sonra Kratos ve Loki de yeniden Vanaheim'a gider. Daha doğrusu Kratos'un ikinci, Loki'nin ise bu diyara ilk gidişidir. Vanir diyarına vardıklarında Freya ve diğer dostlar ortalıkta yoktur. Baba ve oğul Hildisvini adlı biriyle karşılaşırlar ve gizemli adam gerçek kimliğini açıklar kahramanlarımıza. Hildisvini'nin bir zamanlar Kratos ve Loki'nin Midgard'da talim yaparken vurduğu domuz olduğunu öğreniriz. Kendisi Freya gibi Midgard'a sürüldükten sonra domuz formundan kurtulamamış ve Loki'nin ya da o günlerdeki adıyla Atreus'un eğitim adına vurduğu bir hedef olmuştur. Halbuki Hildisvini Freya'nın yakın bir dostu ve aynı zamanda danışmanıdır. Özetle bir önceki hikayede baba ve oğlun az kalsın büyük bir kötülük yapmaktan kıl payı kurtulduğunu söyleyebiliriz. Neyse ki o günler artık geride kalmıştır. Üstelik Vanaheim diyarında Freyr'ın kaybıyla beraber bir sorun daha bulunur. Günlerdir gece olmuyordur çünkü diyarı aydınlatan ay yerinde değildir. Başka bir deyişle Hati'nin kovalayacağı şey gökyüzünde eksiktir. Tıpkı Groa'nın mabedinde görüldüğü gibi. Anlaşılan mabetlerde ne yazıyorsa olmaktadır. Her şey büyük bir planın parçasıymış gibi tabiri caizse tıkır tıkır işlemektedir. Bu durum Loki'yi iyice rahatsız etmeye başlar. Kehanetlerin birer birer gerçekleşmesi demek bir noktada Kratos'un da sonu demektir. Fakat hikayenin devam etmesi için baba ve oğlun bu şeyleri yapması icap eder. Öncesinde çalınan ay geri alınır, akabinde kurtların yanına gelirler ve en nihayetinde fragmanlarda tüyleri diken diken eden epik sahneyi kanlı canlı görmüş oluruz.
Delta.
Good choice, lad.
Diyarın düzeni yeniden eski haline evrildikten sonra Hati de belki de zamanın başlangıcından beridir yaptığı rutinine geri döner ve dostlarımız için bir nevi asa şeklinde küçük bir hediye verilir. Dostlarımız bu hediyeyle kurtları ihtiyaç halinde çağırabilecektir. Bu sahneler güzel şeylerin olduğunu betimlerken bir o kadar da yaklaşmakta olan felaketin habercisidir. Loki bu karanlık yolun nereye varacağını merakla beklemeye devam eder. Sköll ve Hati ikilisinden sonra baba ve oğul Freya'nın yanına gider. Loki Hildisvini ile kalırken Kratos Freya ile Freyr'ı kurtarmak için yola koyulur. Bu yolculuklarında güneş ve ayın kurtlarından bolca yardım alırlar. Freya kardeşini kurtarmak için yaptığı planı devreye soktuktan hemen sonra itin uğursuzun, egoistin narsistin önde gideni Heimdall çıka gelir. Freya bu savaşta Kratos'a yardım etmek ister ama Kratos orman cadısına gitmesini söyler. Zira savaşı kimin kazanacağı bellidir. Aslına bakarsanız Baldur'un ölümü, Fimbulwinter'ın başlaması, Sköll ve Hati'nin yeniden güneş ve ayı kovalaması vesairesi her şeyi Ragnarok'un yaklaştığını gösterir. Yapılan her hareket, gerçekleşen tüm eylemler kaçınılmaz kıyamete giden basamaklardan biridir. Aynı şekilde Heimdall da bahsi geçen basamaklardan biridir. Sparta'nın hayaleti bu yüzden çok sevdiği oğluna kendi kaderimizi kendimiz yazacağız derken kahinlerin söylediğini yapmak istemez. Yani kabaca toparlarsak Heimdall'ı öldürmek Ragnarok'un gelişini hızlandırmaktan başka bir şey değildir. Kratos'un derdi kaderinde ve çevresindekilerin kaderlerinde yazanları değiştirmek olduğundan Heimdall'ı öldürmek istemiyordur. Ancak ne olursa olsun kehanetler yine haklı çıkmakta, kahinlerin söyledikleri gerçekleşmektedir. Yorgun savaşçı Heimdall'la olan mücadelesinde ilk olarak bindiği canavarı alt eder. Sonrasında Heimdall için her türlü hamleyi yapar ama hiçbiri bir sonuç vermez. Fakat cücelerin kendisine hediye ettiği muazzam silahı kullanmaya başladıktan sonra işin rengi değişir. Kratos Heimdall'ın gardını tuzaklar kura kura düşürür. Mantık olarak Avengers filmindeki Hawkeye'ın Loki'ye attığı bombalı oku düşünebilirsiniz. Kratos fırlattığı mızraklarla Heimdall için tuzaklar kurup gardını düşürmeye çalışır. Gardı düştükten sonra da çabucak üzerine saldırır ama bir fiske dahi vuramaz. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 2 veya 3 kez dener ve en sonunda Heimdall'ın o kibirli yüzünde bir yara açmayı başarır. Bundan sonrasında artık var gücüyle saldırmaya başlayan Kratos, Heimdall'ın muazzam yeteneğini hiçe sayacaktır. Dövüş sona erdiğinde kendisini kelimenin tam manasıyla duvara çiviler.
Yenilmez savaşçı söylediğim gibi Heimdall'ı öldürüp kehanetlerin gerçekleşmesini istemiyordur. Aklından geçen bu kibirli herifin canını bağışlamaktır fakat kibirli Heimdall, Kratos'un aklından geçenleri okuyabildiği için Kratos'un kendisini bağışlamasını kabullenmez ve küstahça oğlunun bağırsaklarını dışarı çıkaracağını söyler. Kratos'un kırmızı çizgisi de oğlu olduğu için bu sözü duyar duymaz öfkelenir ve rakibinin kolunu koparır.
This is your final warning.
I don't think a warning's going to cut it.
You think you get to just walk away? No. That is not how this works. You!
Heimdall'ın böyle bir yeteneği var mıydı açıkçası bilmiyorum ama sonuç olarak kurgusal bir evrenden bahsediyoruz arkadaşlar. O yüzden bu şeyler saçma gibi görünse de daha öncesinde de dediğim üzere olası. Heimdall kopan kolunun yerine yenisini çıkardıktan sonra son bir savaş daha başlar. Artık bu bebek suratın sesini kesme zamanıdır. Kratos vakti zamanında tıpkı Hades'i öldürdüğü gibi Poseidon'u, Hermes'i, Zeus'u öldürdüğü zamanlardaki gibi saldırır Heimdall'ın üzerine ve bu vahşetin en yakın tanıklarından birisi de Mimir olur. Kesik başıyla hemen Kratos'un yanında defaatle kardeşim yapma, sen bu değilsin, bu böyle olmaz dese de Kratos kulaklarını kapatır ve Odin'in sadık hizmetkarını boğazlar. Bir canavar olduğunu, gerçekten de bir tanrı katili olduğunu adeta dokuz diyara haykırır. Nitekim Heimdall'ın Kratos'a söylediği son söz canavar kelimesidir. Şimdi burada bir parantez açalım sevgili arkadaşlar. Serinin ilk oyunlarında elbette bu şeyleri söylemek güç ama bu adamı bu konuma getirip sonrasında sen canavarsın, sen hayvansın demeleri beni benden alıyor ve şahsi olarak şunu da belirtmek istiyorum. Kratos'un en sevdiğim özelliği ne biliyor musunuz? Kendisine tanrı diyen onca zavallıyı, burnundan kıl aldırmayan, ayakları yere basmayan, egoizmin tavan yaptığı onca hilkat garibesini adeta bir sakız gibi çiğniyor yani. İçimin yağlarının nasıl eridiğini tarif edemem. Çünkü bendeniz insanlara üst perdeden konuşan, poposu yerden inmemiş şahıslara karşı acayip tilt olan birisiyim Bu yüzden bu gibi şeyler bir kurgusal evrende geçen hikayeler de olsa açıkçası mutlu oluyorum. Bunu da söylemiş olayım. Devam edersek, Heimdall'ın vahşet yüklü ölümü kahinleri bir kez daha haklı çıkarırken Sparta'nın hayaleti Ragnarok'u başlatacak, telaffuzunda tam olarak emin olamadığım Gjallarhorn'u alır ve çabucak Freya'nın yanına doğru yeniden yola koyulur.